Nergis, günaydın.
Günaydın.
Emir nasıl? Ablan iyi mi?
İyiler, iyiler. Senin de elin iyi gözüküyor. Ağrıyor mu hala?
Elim gayet iyi. Yani daha iyi hissediyorum. Hazır hastaneye gelmişken bandajı çıkartalım dedik. Nergis, annen hala hastanede mi?
Hastanede. Bizi konuşurken görse pek iyi olmaz biliyorsun. Yani daha konuşamadık ama bana çok sinirli, çok kızacak Samet.
Yine ne oldu Nergis?
Dün Betül teyze eniştemleri görünce bir damadın eksik dedi anneme.
Gerçi damat değilim ama. Of be Nergis. Yine benim yüzümden zor duruma soktum seni. Sırf bu yüzden Kurtuluş abinin teklifini de kabul etmedim.
Ne teklifi?
Kurtuluş abi eskiden bizim şirkette çalışıyormuş ya. Haksız yere kovulmuş. Onur Bey de tazminatını ödedi. 50 bin lira. Gel beraber iş yapalım dedi. Ama ben kabul etmedim.
Gerçekten mi? Ya tabii eniştemle ablam adına çok sevindim de. Sen ne yapacaksın peki? Keşke kabul etseydin.
Ben böyle iyiyim Nergis. Sen beni düşünme. Şimdi beraber iş yaparız. Sürekli senle, annenle karşılaşırım. Benim yüzümden huzurunuz bozulmasın yani.
Haklısın galiba. Neyse ben artık kalkayım. Hoşça kal.
Ay hadi anneciğim ama okula geç kaldın.
Anne bitireceğim de. Babam nerede yoksa gelmedi mi?
Ha, babam. <clears throat> Aa geldi anneciğim. Gelmez olur mu? Sabah erkenden gitti dükkanı açmaya.
Aa, teyzem geldi. Hoş geldin teyzeciğim.
Hoş buldum teyzesinin mis kokulusu.
Ay hoş geldin ablacığım. Ay Lalem nasıl, Emir nasıl? Ay çok merak ettim onları. Bir doyamadım ya.
Maşallah ablacığım çok iyiler merak etme. Zaten annem yanlarında biliyorsun bize sıra mı gelir? E ben geldim sen de gidip görürsün.
Görürüm değil mi?
Eniştem nerede?
Ha, enişten. <clears throat> Anneciğim. Hadi sen bir şey yap. Git okul çantanı bir hazırla bakayım hadi.
Çantam hazır anne, ben anladım sizi, hem de çok anladım.
Tamam sen bir daha son kez kontrol et. Hadi anneciğim. Hadi annesinin güzeli.
Ne oldu abla neyin var ne oluyor?
Ay ne olsun ablacığım ya. Kurtuluş'ta kavga ettik. Akşam böyle birbirimize girdik. Böyle yalancı üçkağıtçı kovdum evden.
Ne oldu yine abla çatlatma adamı ya. Bak vallahi bu sefer bir şey yaptıysa çekeceği var benden.
Dün akşam eve geldi. Böyle bana bilezikler, hediyeler falan almış. Ben dedim ki hani sende para yoktu. Ha? Ne oldu dedim. Nereden buldun sen bu parayı demez mi bana Onur'dan diye. Böyle laf ağzından çıktı. Ben de o lafı geri soktum ağzına. Kovdum evden.
Ay abla ne yaptın sen ya? Tamam para almış da borç almamış ki. Trafoyu eniştemin patlatmadığı ortaya çıkmış. Eniştem de şirkete çağırmış. Tazminatı ödemiş.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Samet anlattı.
Ay Nergis ben ne yaptım? Ay Onur eniştem o yüzden şirkete çağırdı desene bunu. Ay ben ne yaptım Nergis? Nergis ben ne yaptım?
Ara ara.
Ben ne yaptım?
Nünüm arıyor. Açmayacağım.
Açmıyor.
Yok. Yok açmıyor. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapayım ben? Hah ben çiçekçiye gideyim. Çiçekçidedir belki ha. Ablacığım sen Gülşah'ı da okula bırakırsın tamam mı?
Tamam tamam merak etme sen.
Bana bak kahveye doğru belki oradadır ha.
Tamam tamam merak etme haber ver bana da.
Tamam tamam hadi.
Şimdi nünüm buraya gelir. Nünüm gelmeden gideyim ben hemen. Karşılaşmayayım şimdi burada. Başka anahtar. Her şey tamam mı? Tamam, gidiyoruz.
Dükkana da gelmemiş. Nerede kaldı bu adam ya? Ah Nilüfer ah. Ay yok. Ay yok, telefonda cevap vermiyor. Ah Nilüfer ya. Ay dinlemeden etmeden yargısız infaz mı yapılırmış be kızım ya? Ha.
Abla gelmemiş mi enişten?
Yok ablacığım gelmemiş. Arıyorum telefonlarıma da cevap vermiyor. Sen kahveye baktın mı?
Baktım baktım. Sorduğumda görmemişler.
Ay Nergis. Bana bak, başına bir şey gelmiş olmasın bunun ha?
Ay yok abla yok. Bir şey olmaz enişteme çıkar bir yerden sen merak etme. Sen ablama gitmiyor muydun?
Ay ne bileyim. Akıl mı kaldı bende ya? Akıl mı kaldı? İyi tamam ben hadi gidiyorum o zaman. Bana bak, dükkanda sana emanet. Olur da eniştenden bir haber falan gelirse haber et bana, tamam mı?
Tamam tamam merak etme. Tamam tamam merak etme hadi.
Tamam mı? İyi hadi görüşürüz hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.